Otokratların bazı davranış kalıpları var. Sanki bir kullanma kılavuzunda yazılıymış gibi benzer taktikler, benzer söylemler kullanıyorlar, benzer tepkiler veriyorlar. Mesela seçim konusunda otokratın o muhtemel el kitabında şunlar yazar. Mümkünse seçim yapma. Yapmak zorundaysan seçim yasasını değiştir. Rakip partileri kapat, rakiplerini tutuklat, gösterileri yasakla, öyle sandığa git. Peki ya yine olmuyorsa o zaman seçimde hile yap. Sandığı kaçır, seçimi geçersiz say. Erdoğan bunların hepsini denedi. O sayede bugüne dek tahtını koruyabildi. Ama artık cephane bitti. Şimdi seçim yasası değişikliğine, kapattığı partilere, hapisteki rakiplerine, yasaklanmış gösterilere rağmen baş edemediği bir muhalefet ve kaçınılmaz bir seçim yenilgisi var önünde. Otokrat'ın el kitabını açtığınızda bu durumda tek kelimelik bir tavsiye ile karşılaşıyorsunuz. Bırakma. Her otokrat bu öğüde kendince uyar. En yaygın yöntem seçim gecesi ülkeyi yakmaktır. Mesela Trump Ocak yirmi birde, Ocak iki bin yirmi birde bunu denedi. Rakibi seçimi kazandığı anda taraftarlarını kongre binasını basmaya çağırdı. Çapulcular elde bayraklarla darbeye kalkıştı. İki yıl sonra Ocak iki bin yirmi üçte bu kez Brezilya'da yeniden yenilen başkan aynı taktiği denedi. Seçimi rakibi kazanınca Bolsonaro taraftarlarını kışkırttı, başkanlık binasını meclisi bastılar, yakıp yıkıp kan döktüler. Dün Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın Halk T V'de Peker'in bir uyarısını iletti. Seçime kadar bizi sokağa davet edenlere direnmeliyiz, seçim gecesi de bizi eve sokmak isteyenlere karşı direnmeliyiz. Hani Sedat Peker'in ne zaman yayınlanacak diye heyecanla beklenen seçim videosu var ya, buydu bence. Sarayın ruhunu bilen, Erdoğan'ın hazırlıklarından anında haberdar olabilen Sedat Peker tek cümlede açıkça şu mesajı verdi. Seçim öncesi halk sokağa çıkarsa zaferi kaptırabilir, seçim gecesi de sokağa çıkmazsa. Bu kısa cümlenin içinde Peker'e söyletilmeyen her şeyin cevabı var. Gerisi teferruat. Muhalefet cephesinin seçim gecesi için planlanan her tür provokasyona karşı çok ama çok iyi hazırlık yapması gerek. Biz yine de otokratın el kitabında yazılanları okuyup bu çılgınlığa kalkışabilecek olanlara kısaca hatırlatalım. Bırakmam diyen Trump şu anda mahkeme önünde hesap veriyor. Bolsonaro ise ilk uçakla ülkeyi terk etmek zorunda kaldı.